Ama bize Ömer'i anlatmadılar. Bize sürekli Amerika'nın çakma kahramanlarını anlattı. Ömer'leri, Osman'ları, Ali'leri, Ebu Bekir'leri, Zeynel Abidin'leri anlatmadılar. Asıl kahraman onlardı. Onlarda İsar vardı, İsar. Mümin kardeşi için kendini feda edebilmek vardı. İnfak, bir diğer infakta da değineceğimiz nokta şu. İnfak gözden çıkardığımız, umursamadığımız mal değildir. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Bizde ne var? Eskimiş burada kalmış mesela kıyafet, giymiş, eskimiş, artık kendine de olmuyor, tamam mı? E diyor bunları da bari vereyim Allah için gitsin. Hadi yeni aldığın gardırobundaki en güzelini ver bakalım, Allah için verebilirsin. Koy imanını ortaya, vur mizanı teraziye, çekerse götür ver. Burada çekmezse ahirette çok sıkıntı. Ahirette çok çektirir. Veremiyoruz. Niye? Dünyayla kalbi bağlarımız var. Bak, dünyayla maddi bağlar kurmakta problem yok. Dünyayla maddi bağlar kur. İş yap, ticaret yap, para kazan, şirketler aç, problem yok. Ama kalbini bağlama dünyaya. Problem burada. Kalbi bağ olunca ne oluyor biliyor musun? Veremiyor, çıkartamıyor. Niye? Kalbe koymuş, çıkar mı? Cebe koyan çıkar. Cepteki kolay çıkar. Çıkartır verirsin. Ama buradaki nasıl çıkacak? İşte kalbe koymayacak. Kalbe koyunca ne diyor? Zaten kalbinden çıkardığını veriyor. Yani kalbinde olmayan önemsiz köşedekini veriyor. Hadi en sevdiğini ver. Yüreğin yetiyorsa en sevdiğini çıkar, Allah için ver. Çünkü Allah öyle buyuruyor. Ey iman edenler, kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız, yani size verildiği zaman çok kötü, gözünü yumup alacağım böyle. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın diyor. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır. Yani infak şu demek değil ha, ben zaten bunu kullanmıyorum, çöpe gideceğine bari gideyim bir fakire vereyim. Bu değil. En güzelini götür ver o fakire. İnfak budur çünkü. Allah için yap. Allah razı olsun diye yapabilmek.